Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Piano Tiles oynayacağız gençler. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'a şükür. Piano Tiles'ı Piano Tiles 2 2. bölüm gelecektir mutlaka gençler. Geldi de zaten. Nasıl bir kafaysa bu. Gripim gençler. Kusura bakmayın. Ses kısalım gençler. Şöyle bir oyun sesi kıstım ben. Kanon oynamıştık sizlerle. Two Tiger oynayacağız şimdi. Bir iki el atacağız bakalım. Beğendiniz herhalde, bilmiyorum. Beğenmek size kalır. Video atmak bana kalır derler. Evet, bugün karşınızda Mehmet. Sizlerle birlikte <laughs> video çekiyor. Oyunumuzun adı Piano Tiles. Yeah, come on, come on. Gençler, yeni oyun gideceğim. Oyunun adı Altına Koş Tom. Yeah, mother I am. Altına koş Tom, altına koş, altına uç Tom, altına. Altına sıçtı Tom. Yeah, yeah. Evet, oyun güzel bir oyun. Tavsiye ederim tabii ki de. İşte onu da tanıtım amaçlı bir çekmek istiyorum. Da bayağı bir gitti ha. <clears throat> Gençler, sesimden dolayı kusura bakmayın. Sesim kötü gelirse. Yeah, bonus ekledim ties. Gençler, sesli çekemedim, kusura bakmayın. Aslında çekmek de gerekiyor, bir sesli, yani oyun sesli oynamak gerekiyor. O zaman da benim konuşmamam lazım işte. Sırf benim sesim gelsin diye gençler konuşmayıp çekiyorum. O hediyemizi de güzelce bir şöyle bir kapalım. O fuck you mother suka billiyat. Evet, come on. Coinit diyelim. Şöyle yeni baştan na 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 na. Şarkıyı uydurdum gençler. Uzunmuş o. Ah, come on. Challenge. Oh yeah, come on the challenge. Bir. Gençler. Göre buldum. 1, 2, 3.
Du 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 elim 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 güzel elim güzel elim seni severim elim benim elim güzel elim verim elim ye ye come on. Şarkının içine ağzına osurdum şarkının ye ye. Amen gençler. Video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Neden öldüm dersen hemen öldüm çünkü gençler biraz gripim. Kusura bakmayın. Bugün iki video gelebilir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. HD ailesiniz unutmayın. Görüşürüz HD alem benim. Bay bay.